Alkol yapımı olduğu değerlendirilen, imalatında olduğu değerlendirilen etil alkol.
Yapma alkol imalatında değerlendirilen damıtma cihazı. Gene alkol imalatında kullanıldığı değerlendirilen damıtma cihazı.
Şunlara bakalım bir. Bir de.
Kazan.
Devam eden aramalarda T A P D K bandrolü bulunmayan alkollü içkiler.
Alkol kokusu geldiği değerlendirilen pet şişeler.
Diğerlerine bak.
Ne kokuyor böyle ya? Lağım işte.
Bidon var.
Tarifler ne işe yarıyor ki orada?
Hepsi alkol, yapma alkol olduğu değerlendirilen ürünler.
Hepsi kokuyor.
Devam eden aramalarda içerisinde yapma alkol olduğu değerlendirilen sıvı. Yine mutfağın cam bölümünde metil alkol yazan kavanoz. İçerisi sıvı.